Sevgili seyirciler, bir son dakika haberiyle yayınımıza ara veriyoruz. Ne yazık ki size bugüne kadar verdiğim en zor haberi sunmak zorundayım. Biraz önce İtilaf Devletleri savaş gemileri Çanakkale Boğazı'na taarruz etti. Amaçları Çanakkale'yi düşürüp İstanbul'u ablukaya almak. Ve biraz önce yine umumi seferberlik ilan edildi. 16 yaş ve üzeri her Türk gencinin silah altına alınacağı bildirildi. Üzülerek söylüyorum ki çok zor günler bizi bekliyor. Size Çanakkale 1915'te yaşananları bir an olsun hissettirmek istedim. Düşünebiliyor musunuz? Tam 97 yıl önce 1915'te bütün ajanslara işte bu haber düştü. Ve dünyanın kaderini değiştiren savaş Çanakkale'de böyle başladı. Şimdi bu savaşın tüm ayrıntılarını bugün resmen bir başyapıt olarak hayata kazandıran Çanakkale Destanı Tanıtım Merkezi'nde savaşın içine bizzat girip o günleri gerçekmişçesine yaşayabileceksiniz. Son teknolojiler kullanıldı ve Çanakkale Destanı Tanıtım Merkezi sizi bu topraklar için can verenlerin hikayesini dinlemeye değil, o anları yaşamaya davet ediyor.
Çanakkale Destanı Tanıtım Merkezi. Gel tarihe geçelim.